Şimdi ne yapacağız bu Hasan Aga? Arsayı da alamadık, kaçırdık fırsatı.
Ne mi yapacağız? Biz yapacağımız yok, geldik buraya kadar boşu boşuna.
Keşke o rakıları içmeseydik Hasan Aga. Şimdi köşeye dönmüştük.
Ulan olmamış muhabbeti anlatıp kafa gitme gece gece. Ne yapacağız şimdi onu söyle.
Ne gecesi bu Hasan Aga? Öğlen vakti şu anda burada.
Öğlen vakti mi? Karanlıkta geziyoruz, bir de arsa alacağız buradan. Yok hayır be.
Hasan Aga 198 kilo rakı var bagajda. Oturalım da burayı manzaraya doğru çekelim bari.
Ne manzarası kodumu. Buradan dünya bile gözükmüyor. İncin top oynuyor. Dönelim biz geri, pangallıkta çekiliriz onları.
Doğru sürersin bu agacım, gidelim Pangalla hadi.
Hüseyin paket olmuş patron, altınlarda yakalanmış.
Paket mi olmuş? Yine bir dümen çeviriyor sanırım.
Yok patron, bu sefer gerçek. Karakolda.
Hay senin yapacağın işe aydiyayım Hüseyin.
Evet Hüseyin, altınları kimden aldın, kime verecektin?
Bizim Hasan Aga'nın bahçeye soğan ekecektik, bir baktık bunlar çıktı.
Sonra?
Sonrası agacımı aldım, onları götürecektim müzeye. Müzeye götürürken de sen yakaladın beni.
Hep aynı hikayeler Hüseyin. Önce bize bildirmen gerekiyor.
Tamam işte bağdaş, ben de bildirmeye gidiyorum dedim ya sana.
Ben öyle düşünmüyorum Hüseyin.
Sen ne düşünüyorsun komiserim? Ben bunları birinden aldım, başka birine satmaya giderken sen yakaladın. Al sana tarihi eser kaçakçılığı, bu mudur yani?
Aynen öyle Hüseyin. İfadeye bunu yaz, imzala.
Ben ifademi verdim be, soğan ekerken bulduk bunları. Son sözüm bu. Ulan bedavadan gittik göt altına, nasıl çıkacağız bu işin içinden kim bile. Hasan Aga da yok piyasada, acaba nerede sürtüğü gene? Kulağım çınlıyor yeşil götlü, biri saydırıyor arkadan ama.
Siktir et be Hasan Aga, uzaydayız ondandır.
Belki de çok var mı daha be, bas gaza çabuk gidelim.
Tapa gaz gidiyorum zaten bu Hasan Aga, yakıt yaktık bir ton.
Tüplü değil miydi bu be, yakmaz fazla.
Tüplü ama yakıyor Hasan Aga, yağ kaçakları da var.
Gitti ne baktırırız sanayide, var benim tanıdık. Yok hayır be, tıkıldık kaldık burayı. Buradan acilen çıkmam lazım. Şu Hasan Aga'ya ulaşayım bir şekilde.